Herkese merhaba, ben Şenol, Ark Steampunk'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. İşin sonuna doğru geliyoruz hemen hemen. Öncelikle çılgınları hallettim abi. on yedi adet. Full artı full boss için neredeyse hazırlar. Çiçekleri niye anlamadım? Çiçeğin yanına health'e az hayvan getirince çalışmaya başlıyor. Health varsa bak. Görüyor musunuz? Health azalıyor, anda çalışmaya başlıyor. Fullüyor, işi bitince duruyor. Onun için algılayamadık abi. Onun dışında aşağıdaki şeyi buraya getirdim. Malzemeleri full. Artık malzeme daralttım yani, harbiden daraldım. Şu arkadaşı yine buraya koydum. Son iki, ya teknik olarak üç şey var da teleportu yapmayacağım. Onun dışında bir dev gemi var. En başından zaten merak ettiğim de çakabilir diye tırsıyordum. Hayırlısı bir deneyeceğiz. Bir tane robot gibi bir şey var. Onu da bilmiyorum. O ikisini deneyeceğiz. Onun dışında başka yumurta falan da yapmıyorum abi. Çiftleşme çiftleşme tamam yeterli ya. Şu gözüme çarptı. Burada çürüyen yemekler Belladonna residue diye bir şeye dönüşüyor. Söylediğine göre kafayı güzel yapıyor. Herhalde. Hepsini al. Evet. Ee, kriz riski olanlar falan bilmiyorum artık. Allah göstermesin de. Sıkıntılı olabilir yani, bilmiyorum ne bu. Göm bakalım. O ne lan? Aa, bir şeye zarar veriyor mu bu? Çok kısa sürdü. Ne bileyim, benim kafamı güzel yapacak de şey. Öyle olmadı o. Niye öyle oldu o? O neydi lan? Ben de dedim kafamız güzel güzel gemi kullanırız falan. Allah canını almıyor. Ne oldu oraya ya? Hocam. Bir saniye. Şunu şöyle bir yere koyalım. Şş. Hiçbir şey yapmıyor. Bak bir. Bak. Çarparım ha. Aa! Uçuyorum ulan. Lan bayağı uçuyorum. Hoba! Bitti. Bu kadar mı? Kısa. Aşırı kısa. Ya seni ben bir kesebilir miyim canım güzel kardeşim? Nereye gidiyorsun? Abicim dur bir dur. Heh, teşekkürler. O zaman şöyle deneyeceğiz onu biz. Yanlış anlaşıldı durum herhalde. Şu merdivenlerden de bir çıkması var ya, ayrı eziyet. Tekleyip tıklayıp bir şeyler yapıp duruyor. Çık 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 çık. Ee, şuradan buradan. Buradan bir yerden zıplarım. Şu beni sürekli takip ediyor abi. Takip etmiyor da durduramıyorsun da yani. Hiçbir türlü durma diye bir şey yok. Hoppa.
Oha. De çakarsın ki. Niye? Evet, bayağı çakılıyorsun. Aa, havada da yemiyor. Havada da yemiyor. Allah canını almaya. Böyle bir şey işte. Bu, bu da kendilerince yapmışlar bir şey. <laughs> Ne boka yarıyor bilmiyorum da. Yemek çürüdüğü zaman uçuyorsun. İlla oranın içinde çürüyecek ama galiba. Değişik bir etkisi var. Neyse biz şu zavazingoları yapalım. İlk başta gemi. Ha, burada göstereyim mi de ne var ne yok. Şu abicim olay. Şunu bir yap. İnşallah burada çıkmaz. Umuyorum. İkinci olarak da şu arkadaş. İnşallah bu da burada çıkmaz. Airship'te yazıyor zaten. Warning, use this in open area to prevent it from getting stuck. Do not use this while on a flyer. O uçan binekteyken kullanma, açık alanda kullan diyor. Ulan ben uçan bineğe binip harbiden havada açacaktım ha. İyi tam okumuşum. İnşallah burada oluşturmayacak. Değil mi canım güzel kardeşim? Yalnız bayağı da sürüyor be. Ay anam. Bu nedir ya arkadaş? Bu nedir? Yok öyle olmadı. Bu nedir ya? Allah'a billah. Hadi bismillah. Item olarak bu burada. Aa, robotu direkt buraya çıkarttı. Beni niye takip ediyorsun abi? Onu anlamıyorum ki. Sen beni nasıl takip edeceksin? Peki baya baya değiştirmişler herhalde. Mantık o, tahmin ediyorum. Zannımca. doksan beş level. altmış dört K health var. Experience geliyor ya bu robotlar. Yalnız fiziksel hasar dışında hiçbir stata veremiyorsun. Experience geliyor. Robotu kes. Durduramıyorsun da illa takip edecek seni. Ee, yakıt olarak ne kullanıyorsun hocam? İçine bindiğimiz zaman varil varil. Muhtemelen öbürü de varil ya. Ee, ben bir, biraz varil yapayım ben. <laughs> Biraz varil yapayım. Ya kısmet ilk bunaymış. Ama açıkçası ilk diğerini yapacaktım da. Buyur kardeşim. Hop. Ee, O'ya bastık. Dikildi. Ses mes yok. Toggle light. Işık var. Allah canını al be, tepede ışıkları var. Nani nani nani. O şeye benzedi. Ee, hangi neydi? God mod, şey mod, ne mod? Dragon bir şey mod. Unuttum adını ya. Fall damage var mı kardeşim? Yoktur herhalde. Oha. Zıplamayı kes. Şimdi bu normal hızı. Dun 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 dun. Bu da koşusu.
Bu da zıplaması. Tipi kes. Normal vuruş. Sağ tuş. Şaka yapıyorsun. Sadece tek vuruşu mu var? Alan çok basite kaçmışsınız ha. Fena vurmuyorsun. Eyvallah da yani çok basite kaçmışsın. O bana kanama mı verdi? Ha yok tamam. Arkamdan sinekler vuruyormuş. Dedim bir an kanama mı verdi bana ya? Yalnız dönmüyor. Harbi dönmüyor. Hiçbir şey toplamıyor. Öyle açıp kapatıyoruz. Damage'ı kaç kaç gelecek? Çok saçma sapan bir şeyler vurabilir bu. Bu işin sonunda çok saçma sapan bir şeyler vurur. Abi sağ tuş hiçbir şey. Requires cannonball. Tamam. Bir saniye C, X falan var mı? Yok. Cannonball. Kasaba ismi. İdareli kullanacağız. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Hani bilmem kaç yüz tane sıkamasam da. First person'a geç. Lan! La oğlum ben kime nasıl vuracağım? Ya be dur ya. Bir dur ya. Bir cannonball sıkacağız. Yalnız damage'le birlikte artıyor mu acaba? Ya ciddi misin sen ya? O bir K vururum sana bak. Ya, sinirlendirme beni. Ben bunu kime nasıl vuracağım ki bununla? Böyle P V P mi yapacağım bunu? Ateş! Ebenik. Oha bir şey mi kırdım? Ateş! yüz elli dört mü vurdum? Lan lan bir tane vur. iki yüz elli beş, üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz, iki yüz elli beş süper. Ulan ben de dedim ki kendimi mi heal'lıyorum? Boşver. Kanambala boşver. Kanambala boşver. Bir şeyler, bir şeyler yıkar mı ya? Var birkaç tane daha atarım. Taşı kırıyor. Değil mi? Bak şimdi. Bam. O zaman e, base'e falan vurur ya. Taşak mı geçiyorsun? Aha. <laughs> Olur. Geyik bir robot. Oy babanın şarap çanağına beş bin sekiz yüz seksen sekiz tane oda topladı lan tek vuruşa. Taşa da vuruyor mu acı? Ya. O kadar da. Yalnız arkasındaki şeylere bak. Hepsi de aynı yöne dönüyor. Çok mantıklı. Felaket mantıklı. Ay. Şimdi levelini az kasayım bakayım. Hacılar bomba artı bomba. Bak şimdi muhabbeti kes. Allah. Öncelikle ben buna gireceğim şeye. doksan yedi K. Onu geçtim. Bir dakika dur lan çekil. Onu geçtim. Kafalığı giyiyor. Kaç armora kadar çıkartabilirim ki kafalığı acaba? Ee, Ben bir iki tane daha kafalık basayım diyeceğim de üç yüz normalde hepsinin armoru, kafalığım üç yüz on dokuz yani buff'lı çıktı. Diğer şeyi kaça kadar çıkartırız? Bilmiyorum. yüz K'yı görmedi ya. Bir tane daha yapsam bundan. Aslında hareketini istiyor. Acaba başka level çıkartır mı ya? Ama vurma seriliği bu işte. Ama yani bana bir şey yapamayacak. Lan nasıl yaparız ya? Ha dur bakayım. Öldü. bin sekiz yüz mü vurdun? Ciddi misin sen ya? Hani bana bir şey vursun da kaç vurduğunu görelim diyecektim de. Gidişi kes. Yokuş aşağı felaket gidiyor ama dönme dönmüyor abi. Bam! Hadi canım. Oğlum taşak mı geçiyorsun? Burada adam mı yok? Heh. Gel hadi gelsene gelsene, kaç vuracaksın? altı. yirmi. altı. altı. Valla bir iki vurur diye hesap ediyordum ama. Bam. Bam. Olmadı dur. Hop. Bam. Toto'dan. İlginç yaratık. İlginç yaratık. Ee, kış tarafındaki roketleri de hesaba katarsak uçacakmış havası var ama uçmuyor. Öyle bir şey yok. Ee, C T R L C X falan filan hiçbiri boka yaramıyor. Bam. <laughs> Eğlenceli bir şey. Eğleniyoruz işte. Yani ne olacaktı ki? Hayret bir şey. Dib, dibine vurmuş olduk işte Steampunk'ın bir nevi. Çok fazla item istiyor. Bir yerden sonra yoruyor abi. Harbi yoruyor. Hayır işin kötüsü şu an an itibariyle Conan'da da böyle kademeli kademeli bir ton yoruyor yani, yoruyor. Harbi diyorum. Aynı anda ikisi çok yanlıştı. Steampunk'la. Bak Ark'la değil, Steampunk'la. Ark'ın kendisi o kadar değil. Steam'in, Steampunk böyle bir, bir abartmayayım da beşe falan katlıyor herhalde farm kısmını. Harbi katlıyor. Yani o sıkıntı oldu. Neyse yakında zaten yirmi iki mi? yirmi kaç Mayıs'tı? Bunun zaten bir iki bölümlük işi var. Ee, Kanan'da işte öyle bir şey yok. Birkaç bölüm daha sürer o. Sonuç olarak ana seriye Subnautica Below Zero full'ü çıktı. Muhtemelen onu yapıştırırım. Yanına da Ark Genesis iki, ah, kafa rahat. Vallahi on numara beş yıldız. Dur şeye bakalım. Büyük. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Açık alan. Bir, açık alan bakayım ben kendime. Bunu ışınlayabilir miyiz? Işınlarız. Ben şunu alayım. Ha biraz daha topum var. Sıkabiliyoruz mu ama? Abi eve yakın. Burası tahmin ediyorum yeterince açık alan be.
E beni iki. Havada anasının örekesine koydun. Ben ne bileyim önüme doğru koyar dedim ya. <laughs> Görmüştüm ben bunu. S S'lerde görmüştüm. Üstüne koca koca base'ler yapıyorlar. Oy, öndeki kim lan? Sen kimsin müdür? Oğlum bu ne? Anasını gözü. Artık böyle bir şey göremezsin yani. İşte bunu yapıyorsun, kasıyorsun. Buna base'i yapıyorsun. De muhtemelen hareket halinde. Bilmiyorum bakalım ne kadar ne kadar sıkıntılı. Düşüyor muyuz? Ne oluyor? Yok. Muhabbeti kes. üç yüz elli tane tavan istiyor. üç yüz elli tane tavan istiyor baba. üç yüz elli. Ya malzeme kısmı o kadar sıkıntı değil. De yani <laughs> yapması. Şunun malzemeleri olana kadar hemen hemen iki bölüm X-Files bitirdim. Yani o kısımları da bayağı bayıyor yani. Hızlandırabilirsin ayarlarından falan da standart ayarları öyle. Aracı kes oğlum, bu ne ya? Valla bundan daha büyük hazır bir şey koymadım ben herhalde. Hani buna yakın hazır bir şey bile hiç koymadım herhalde. Hareket ettirmeye korkuyorum. Orası bir ayrı. Dümeni. O şurası bana yeter zaten. Benim base'in... Yok canım, dışarıda bayağı bir şeyim var ama. Dışarıda bayağı bir şeyim var. Buna elektrik çarpan zavazingoları da koyacaksın bana. Yanaştım. Cız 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 cız. E oğlum arkaya doğru bayağı gidiyor gibi. Şuradaki neymiş? Allah Allah. Bu kadar mı diyeceğim şimdi, küfür yiyeceğim. Yani tabii anasının örekesi de yani. Buraya benim hayvanlar sığar aslında. Yok babayı sığar. Nereye sığıyor? Sığmaz. Çok oldular. Bayağı bayağı çok oldular. Ee, hocam. Oo, ben burada ışınlarsam bu sıkıntı olur mu? Bilmiyorum ki. Yani aracı da ışınlarsa Beyze o zaman sıçarız. Kardeşim sen takıl orada artık. Bilmiyorum sen bizde gelebileceksin mi? Ne olacak? Nasıl olacak? Biz gidebilecek miyiz? Ondan bile şüpheliyim. Açamıyorum. F'ye bas. Yakıtı koy. Ee, save world. Aklınızda bulunsun. World save veyahut da. Yo, save world ya. Değil mi? Save world yazıyorsun. Ee, o anlık bir save alıyor. Yani crash yersen bu saniyeden başlarsın. Left mouse toggle descent left. Left. Ascent control enable. Descent control enable.
Yükseliş, iniş. Oğlum çal... Ha bir dakika. O'ya basık başladı lan gerizekalı. Allah! Lan hemen döndü. Korna var mı korna? Kornadan haber ver. Ee, A. <laughs> Hadi canım. D. D'ye basıyorum. O kapatma açma. F zaten Access Inventory. Autopilot toggle der der der. Şimdi böyle gidiyoruz. Mouse. E ben dumana büründüm. Bir dakika ya. Aşağı yukarı nasıl oluyor? Aşağı iniş var diyor. Yukarı çıkış. Zaten böyle inip çıkabiliyorum ki ben abi. Yani Ascent Enable mantığı ne yani? Ben zaten istediğim gibi gidiyorum oraya. Ve autopilot. Ha ben hiçbir şeye basmıyorum, o dümdüz gidiyor. Vay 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 vay. <laughs> Bu ne ya harbiden ama yani. Kasar abi kasar, bunun üzerine bir şeyler koyarsak. Astronomik dev platform. Bu arada arkası da bu kadarmış. Aşağıdan da full kullanıyorsun. Bir dakika ya. Ön tarafta onu bir dur bir. Ön tarafta ekstra bir çıkıntı var gibi. Onun görsel mi o sadece? Ulan dümdüz devam ettim, hiç aşağıya da bakmadım ha. Şöyle indim, böyle devam ettim. Yok ki. Aşağısı falan. Ön tarafta yer var gibi gözüküyor ama yer aslında... Oğlum dur lan, düşeceksin şimdi. Yer aslında yok. İki gıdım gitti. Yüzde iki gitti. E bir şey değil be. Şimdi normal hızı Shift'e basarsam hızlanıyor mu? Sanki. Herhangi bir stat verebiliyoruz buna ya. Sağlıklı ağır, ağırlık bir milyon taşıyor abi. Dino Warning Zone. Binde zırhın mı var senin? İlkel. Bunu da arttırabiliyorsun yani. Deck. De experience gelmiyor. Bilmiyorum ekstra verilebilir mi de. Experience sabit. Suya indirebiliyor muyum acı? Base'e kadar götürebilir miyim bunu? <laughs> Tıngır tıngır. Yok, suya girersem götüremeyebilirim. Ön taraf boş boş boş. Aşağısı şey de ön taraf boş. Ne bileyim baya böyle gemi havası var ya. Bizim base şurada. Base'in önüne çekeyim de boyutu iyice belli olsun. Hoş Argentavis'tan zaten üç aşağı beş yukarı anlarsınız. Şu nokta var ya nokta. O Argentavis.
Ama rahat da doldururum üstünü yani. İçini değil. Hayvanlar aşağı pek giremez. Hani ufak hayvanlar girer eyvallah da. Biraz iri yarı olan hiçbir şey girmez ona. Haliyle üstünde rahatlıkla hayvanla doldururum ben. Kontrol biraz <laughs> problemli yani. Zor yani. Problemli derken abi dev gibi şey. Yani neyini kontrol ediyorsun? Dümdüz aşağı inme hemen hemen var ya. Der der. Şöyle. Eh. Ya aslında oraya park... Neresine park edeceğim ona? Sığmaz ki oraya. Dön bakayım. Dön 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 dön. Geri geri gidiyor musun? Vallahi gidiyor hacı. Bildiğin geri geri gidiyor. Dön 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 dön. Dön dön. Şöyle kendimizce park edelim işte. Bip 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 bip. <laughs> Büyük araç. Bip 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 bip. Der. Bip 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 bip. Bip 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 bip. Aa, o bizim balon. Ha yok, o yandaki balon. Bip bip bip. Yeter ulan. İçine girdim. Şöyle bir göstereyim. Hop, biraz karanlık oldu ama. Gama üç buçuk. Duyuyorsun, pervane sesi var. Güzel yapmışlar. Tebrik ediyorum. Oo, aşağının anasını ağlattı. Baya baya aşağı cici. Tamam, bu base'in önüne park edilmezmiş demek ki. Onu anlamış olduk. İlginç alet. Bunu da göstermiş oldum. Yani şu an bu saatten sonra ne işime yarar? Hiç. Deniyorlar dolu abi şurası. Simbot. Ama bu daha makara geldi bana. Yani şunu çok daha öncesinden yapıp base'i falan üstüne yapsam belki iş yapardı da bu saatten sonra. Oha, ışıklar bayağı aydınlatıyor lan. Uuu. Harbiden şekilmiş. I am Optimus Prime. <laughs> Burada top atacağım. Tamam, yok bir şey. Düşünsene, top gemiye çarpıyor, gemi batıyor. Bak, düşüyor yani. Aynı bokun laciverti. Yalan olabilir. Buyurun abicim. Bir de teleport var. Teleportu geç. Bir dahaki bölüme de diyorum ki Allah ne verdiyse dalalım boss'a. İçimizden geçmezse inşallah. Hatta birden fazla kez farklı farklı şeylerle bile girilebilir. Olabilitesi var. Normali çok basit olursa onun betası var, alfası var. O da denilebilir. Ama yani burada yapılacak çok da bir şey kalmadı. Ben, ben artık yani tükendim diyebilirim bu farm olayları. Bu ara beni bayağı darladı. Neyse bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Everywhere I go, there's nowhere I belong. And anyone just tell me where will I find?